Selam.
Selam. Başka yere gitmiş bu.
Başka yere gitmiş. Aa.
Kime gittin? Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu saçı daha önce kim kesti? Bok gibi kesmiş ya.
Ya sen kestin ya, bir ay oldu da.
Ha o zaman problem sende. Ne içersin tatlım?
Sıcak, soğuk,
Tropik. Abim sıcak soğuk bir şey içer misin?
İçerim.
İşte yok demiyorsun ha.
Sıcak ne var?
Çay var.
Soğuk ne var?
Su var.
Bir su içeyim.
Bebeğim sana yapacağımız tarz belli. Yüz hatların yuvarlak ve burnun birazcık uzun. Şimdi kendimizi inkar etmeyelim. Sana çilekli bir saç dokusu yapabilirim. Maskülen yapabiliriz. Böyle şımarık bir saç modeli yapabiliriz. Gelin başı yaparız ama sen evde kaldın bence. <laughs> Bence senin saçlarına ne yapmalıyız biliyor musun? Bence senin tarzın seksi. Bence bu. Şimdi sen nasıl bir şey istiyorsun ki be?
Ya vallahi şu sakalı düzeltelim. Şurayla bir olsun istiyorum. Gitmedi bu bana.
Ha. Ben seni çok yakışıklı yapacak model söyleyeyim mi?
Söyle.
Kafayı komple kesek. <laughs> Ne diyorsun lan, komik mi lan? Başkan adam emaneti bir çekti döner bıçağına bu kadar.
Hadi ya.
Bu kadardı.
Bu kadarmış. Güzelim kuğu boynunu birazcık havaya kaldır. Hadi bakayım, hadi bakayım. Hadi birazcık da öne, ey öne, ey öne. Oo çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şöyle tut kafası şöyle sağ tut. Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Bir saniye. Ay bir saniye.
Ay bir saniye. Tunç, Cemil arıyor.
Saçla ilgileniyorum, kapat hemen.
Usta telefon.
Ne? Alo. Ha? Ha. Usta pardon, yanlış numaradan aradım diyor ama ben bir işkillendim, geliyorum oraya. Alo. Sen kimsiniz siz sen? Ha? Kimsiniz? Ne? Ay, yalnız Sertoş manikürde bir numara ya.
Ay evet kız. Tanımam üstüne.
Manikür lazım mı abi sana?
Ya olabilir.
Bakayım etlerini ye, abinin etlerini ye. Proteindir oğlum, proteindir. Bu meslek aşkı beni öldürüyor. Etini, tırnağını yeme abinin tırnağı, etini ye. Bu.
Ay ben bunu hiç beğenmedim. Saçmalık.
Saçmalama, yüzünün burasını açtık ama.
Ben bu şekilde eve dahi gidemem. Düzelt bunu.
Baştan yapıyoruz babysi.
Hadi Sertoş.
Yok abi hiç beğenmedim bunu ya.
Beğenmedin mi?
Beğenmedim tabii.
Şu çiğ köfteciyi çağır.
Usta!
Herkese usta diyor maşallah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kirve, saç nasıl?
Ateş ediyor ya.
Delikanlı ol.
Süper.
Gördün? Milletin yorumları yani bak. Bu adam Ya beğenmediysen evde yıkarsın, uzatma ha işte. Allah Allah.
Para para para, para para para, varlığı bir dert, yokluğu yara.
Okuldan işe geliyorum abi. İş bitiyor, eve gidiyorum. Evde ekmek yok. Soruyorlar arkadaşlar. Aranızda çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Ben sevmiyorum. O gün ekmeğin arasına çikolatanın paketini koyup yedim abi. Ben de insan değil miyim? Değil miyim abi? Be 50 kuruş be.
Boynu bükükler, boynu bükükler.
Taş gibi adam oldun ha kirve. Hadi git be, ne oturuyorsun? Ha, yemek de mi söyleyeyim? 5 lira para veriyor, 10 lira oturuyorsun. <laughs>